Ve efendim güne merhabaya konuğumuzla devam edeceğiz. Uluslararası Kadın Girişimciler Forumunu konuşacağız. Bugün İstanbul'da başladı. Profesör Doktor Yasemin Açık da bizlerle birlikte, forumun başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler hocam. Ayağınıza sağlık. Bugün başlayacak. Siz de buradan çıkıp koştura koştura oraya gideceksiniz.
Evet. Evet, evet.
Çok yoğun programlar. Bir önce bize anlatır mısınız? Nedir Uluslararası Kadın Girişimciler Forumu?
Uluslararası Kadın Girişimciler Forumu, kadın girişimciler arasında güç birliği oluşturmak, kadın girişimcilerin iş dünyasındaki statülerini sağlamlaştırmak ve kadınların iş dünyasında daha fazla yer almalarına katkı sağlamak amacıyla organize edilmiş bir forum. Ee, tabii ki bu forum aracılığıyla da tüm dünyadaki iş kadınlarının bir araya gelerek güç birliği oluşturmalarını, özellikle sosyal network ve iş networklerini oluşturarak etkileşimlerini sağlamalarını da amaçlıyoruz bu kapsamda. Ee,
seksen bir ülke seksen bir şehir sloganıyla çıkmışsınız yola, dünya kadınları dediniz.
evet. Hı hı. Beş kıtadan seksen bir ülke ve seksen bir il sloganıyla yola çıktık. Şu ana kadar da gerçekten çok iyi katılımımız var. Tüm dünyadan, değişik ülkelerden, bakan, bakan yardımcısı düzeyinde parlamenterler, iş kadınları, kadın dernekleri de bu organizasyonun içerisinde. Ee, tabii bu kadınların e, toplumdaki yerinin iyileştirilmesi için e, bu tür organizasyonların artırılmasına ihtiyaç var gerçekten de. Bilindiği gibi kadının toplumdaki e, yeri, sağlığı ve statüsü olması gereken ve özlenenin çok gerisinde. Kadınlar toplumda sosyal, ekonomik, siyasal e, ve kültürel alanlarda yeterli düzeyde yer alamıyorlar. Gene bilindiği gibi sürdürülebilir kalkınmanın en önemli ögelerinden birisi kadınların iş dünyasında yer almalarıdır. Maalesef iş dünyasında da kadınlar yeterli düzeyde yer alamıyorlar. Ülkemizde Şubat iki bin on üç TÜİK verilerine göre bir değerlendirme yaptığımızda çalışma yaşındaki kadınların yüzde yirmi altısı, yani istihdam edilebilecek yaştaki kadınların yüzde yirmi altısı, erkeklerin yüzde altmış beşi istihdam ediliyor. Çalışan kadınların ise ancak yüzde on bir nokta altısı kendi işinde ya da işveren konumunda.
Bu çok önemli. Bunu ben bir hani şöyle bir tercüme etmek istiyorum tekrar.
Evet.
Çalışabilecek durumda olan kadınların sadece yüzde yirmi altısı çalışıyor. Bu yüzde yirmi altının da sadece yüzde on biri, değil mi?
Çalışıyor, evet. Evet.
Sadece yüzde on biri ücretli değil, kendi işini yapabiliyor ki bunların da gene çok çok büyük bir kısmının çok ufak, çok küçücük, neredeyse mikro kabul edilebilecek işletmeler olduğunu da söylememiz gerekiyor, değil mi?
Kendi hesabına ya da evet. Evet. Tabii, tabii atölyelerde küçük işletme şeklinde işveren konumunda olan kadın sayısı yüzde bir nokta altılar civarında. Yani çok yüksek oranlarda değil. Genelde çalışan kadınlar bir ücret karşılığında çalışıyorlar. Yüzde elli altısı ücret karşılığında çalışıyor. Yüzde otuz ikisi ise ailesinde ücretsiz işçi şeklinde çalışıyor. Yani ailenin yaptığı bir işte görev alıyor.
Gene çalışan kadınlara baktığımız zaman genelde e, güvencesiz, e, prestiji düşük, daha çok hizmet sektöründe yer alan mesleklerde çalışıyorlar. Sanayide kadının sayısı çok az. İşte bu tür toplantılarla kadın girişimciliği artırmak, kadınlar arasında güç birliği oluşturmak istiyoruz. Zaten e, bu uluslararası alanda faaliyet gösteren kadınların bir araya gelmeleriyle birlikte de e, kendi aralarında e, serbest piyasa ekonomisi içerisinde rekabet etme gücünü kazanma, marka ve üründe geliştirme konusundaki stratejik adımları atma, iş ilişkileri oluşturma anlamında da çok katkı sağlayacaktır. Bu toplantıda iki ayrı salonda oturumlar devam edecek. Bir salonda bilimsel toplantılar devam ederken ikinci salonda, iki, yarından itibaren ikinci salonda e, iş görüşmeleri, workshoplar da devam edecek.
Peki Yasemin Hanım, ayın dördüne kadar sürecek dediniz. E, amacını anlattınız. İş hayatında başarılı ve girişimci kadınların desteklenmesi, kadınların yerini güçlendirmek dediniz.
Evet.
Kadınlara nasıl ulaşacaksınız? Hani etkinlikte e, sürecek olan panellerde tüm bunları tartışacak, konuşacaksınız.
Evet.
Peki bu kadınlara nasıl ulaşılır? Bu anlamda bir faaliyet de var mı?
Evet. Tabii bu toplantı daha çok iş kadınlarına yönelik bir toplantı. Bu anlamda da tabii ki hem Türkiye'de hem de yurt dışındaki iş kadını derneklerine ulaştık.
Hı hı.
O derneklere üye olan iş kadınlarına dernekler aracılığıyla ulaşacağız. Bunun dışında birçok şirketin C E O'su katıl, katılıyor bu toplantıya. Ve bu toplantı esnasında da etkileşimlerle zaten kendi aralarında bir iletişim ağı e, oluşturacaklardır. Bu şekilde de basın yoluyla da teşekkür ederiz. Sizler aracılığıyla da bunu duyuracağız, duyuruyoruz. Ee, ortak akıl ürünü çıkaracağız. Bir sonuç bildirgesi yayınlayacağız. Ee, ve bu sonuç bildirgesinde de orada konuşulanlar ve yaşananlar, yapılanlara ilişkin dünyada kadının, çalışan kadının statüsünün iyileştirilmesi için neler yaparız, neler yapabiliriz onu e, ilan edeceğiz. Ben gene bu toplantıya, toplantının gerçekleştirilmesine büyük emek ve katkıları olan ve bu toplantının da açılışını yapacak olan Sayın Ekonomi Bakanımız Zafer Çağlayan Beyefendi'ye, gene Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her aşamasında desteklerini bizden esirgemediler. Bugün açılışımızda da onlar olacaklar. Saat onda açılışımız var. Konuyla ilgili herkesi davet etmek isterim doğrusu.
Herkes davetli. Bu en önemli kısmı oydu. Conrad Otel'de başlıyor bugün. Saat onda başlayacak.
Evet.
dördüne kadar devam edecek ve seksen bir ülkeden, seksen bir kentten katılımcılar olacak.
Evet. Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim
Ben
Hayırlı olsun,
yayınımıza
teşekkür ederim.
kolay gelsin de
katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
dileyelim.
Ee, inşallah biz de elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Başarılar diliyoruz. İnşallah başarıyla toplanır, tamamlanır bu toplantı.
Çok teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Yasemin Açık, çok çok teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.